Mutlu akşamlar. Kıbrıs Postası TV 17 Haber Bülteni ile karşınızdayız. Bir son dakika gelişmesiyle bugün bültenimizde açalım. Ulusal Birlik Partisi 7 Belediye Başkanı Ulusal Birlik Partisi'nden istifa etti. Serdarlı, Geçitkale, Büyükkonuk, Akdoğan, Vadili, Paşaköy ve Dipkarpaz Belediye Başkanları Ulusal Birlik Partisi'nden istifa ettiklerini bildirdiler. Bu da gündeme bomba gibi düştü. Belediye başkanları istifa etti. İstifa gerekçeleri ise belediyelere verilen katkı payları konusunda sıkıntıları daha önce Başbakanla görüşmek üzere uzlaşıya vardıklarını ancak Bakanlar Kurulu'nun buna bir çözüm üretmediği nedeniyle istifa ettiklerini açıkladı. Ancak katkı paylarında düzenlemeye gidilmesi halinde istifalarını geri alacaklarını açıkladılar belediye başkanları. Kıbrıs Postası'nın elde ettiği bilgilere göre ise belediyelere ayrılacak katkı payının düzenlenmesi için oluşturulan komisyonda belediyelerin başbakanla uzlaştığı üzere 9.25'lik katkı payını Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Afet Özcafer onaylamak üzere heyete sundu. Ancak heyette bulunan iki CTP'li milletvekili ve Tahsin Ertuğruloğlu 9 olarak katkı payının ayrılması yönünde onay verince katkı paylarının 9 olması nedeniyle belediye başkanları da Ulusal Birlik Partisi'ne istifalarını sundular. Bu katkı payı yükselirse de istifalarını geri çekeceklerdi. Bu arada aynı haberle ilgili de istifa eden Ulusal Birlik Partili belediye başkanları İçişleri Bakanı'yla toplantıdalar. Şu an sıralar Ulusal Birlik Partisi'nden istifa eden 7 Ulusal Birlik Partili belediye başkanlarının şu sıralar İçişleri Bakanı Nazım Çavuşoğlu'yla toplantı yaptıkları ve gerçek niyetlerinin toplantıdan sonra kesinlik kazanacağı öğrenildi. İstifa tam kesin değil bu anlamda. Bir diğer taraftan dün biliyorsunuz Güney Kıbrıs'ta yine kritik saatler yaşandı. Dün saat 6'da Büyük Akel Partisi'nin bir üyelerini oraya toplayarak, meclisin önüne toplayarak bir eylemi olmuştu. Güney Kıbrıs Meclisi o sıralarda paketi reddetti. Euro grubun Güney Kıbrıs'ta mevduatlarının kesilmesine karşılık yardım paketi yankıları dün akşam saatlerinde parlamentonun gündem maddesi oldu ve gündem maddesi de oylama tamamlandı. Parlamentodan 36 hayır, 19 çekimserle pakete öngörülen mevzuatlarda kesinti reddedildi. Tarihi karar Kıbrıs Rumlar tarafından sevinçle karşılanırken dünya basını Güney Kıbrıs'ı konuştu. Hala da konuşmaya devam ediyor. Çeşitli söylentiler de var bu konuyla ilgili. Daha çok krize gireceği Rum tarafının ama izleyip göreceğiz. Rum Kilisesi krize çözüm için bütün mal varlığını tahsis ediyor haberi de var. Bugüne yine damga vuran haberlerden bir tanesiydi. Rum Başpiskoposu Hrisostomos ekonomik krize çare olması için bütün kilise varlığını Rum hükümetinin hizmetine sunmaya hazır olduklarını açıkladı. Bir diğer taraftan da yine Güney Kıbrıs'ta bankaların düze çıkarılması için yeni yasa tasarısı hazırlanıyor. Güney Kıbrıs'taki iki büyük bankanın düze çıkarılması için ilgili yasa taslağının hazırlanması yönündeki çalışmaların tamamlandığı belirtildi. Rum Merkez Bankası ve Maliye Bakanlığı teknokratları tarafından hazırlanan ilgili yasa taslağına göre son noktanın dün koyulduğu ifade ediliyor. Önümüzdeki günlerde netlik kazanacak bu durum. Ve hafta başında İntiharıyla tüm ülkeyi sarsan Can Denktaş da bugün toprağa verildi. Önceki gün hayatını kaybeden kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın torunu Can Polat Denktaş, Lefkoşa Mezarlığı'ndaki İsmail Safa Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı. Denktaş'ın cenaze törenine Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu, 2. Cumhurbaşkanı Mehmet Ali Talat, Türkiye Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçisi Halil İbrahim Akça, Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanı Korgeneral İsmail Serdar Savaş, Güvenlik Kuvvetleri Komutanı Tümgeneral Baki Kavun, Yüksek Mahkeme Başkanı Nevval Nolan, Güvenlik Kuvvetleri Yardımcısı Tuğgeneral Mehmet Soğancı, Ana Muhalefet Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı Özkan Yorgancıoğlu, bazı bakanlar, Ulusal Birlik Partisi Genel Sekreteri Fuat Namsoy, Demokrat Parti Genel Başkanı ve Can Denktaş'ın amcası Serdar Denktaş, diğer parti, sivil toplum örgütü, kurum, kuruluş, dernek temsilcileriyle Can Denktaş'ın ailesi ve sevenleri katıldı. Can Denktaş mezarlıkta babası Raif Denktaş'ın yanına defnedildi. Can Denktaş'ın cenaze törenindeki büyük kalabalık dikkat çekerken mezarlık içi ve çevresindeki polis önlemleri yoğunlaşan trafik akışının kısa sürede normale dönmesini sağladı. Bugünün en önemli haberlerinden bir tanesiydi. Evet, bugünün en önemli 5 haberi de var sırada. Güney Kıbrıs Meclisi paketi reddetti haberi hala bugünün en önemli, en çok okunan haberi halinde. Can Denktaş toprağa verildi, en çok okunanların ikinci sırasında. Gönyeli Yenikent'te patlama, bir araç yandı. Tüfekçiye ait olan araç da yangın çıktı. Bir patlama gerçekleşti. Polisin soruşturması ise bu konuyla ilgili devam ediyor. Finans zirvesi Güney Kıbrıs mali krizini değerlendirdi. Yine en çok okunanlar arasında ve Ulusal Birlik Partili 7 Belediye Başkanı Ulusal Birlik Partisi'nden istifa etti haberi de yine bugünün en çok okunanlar arasına girdi. Gündeme yansıyan haber başlıklarını sizlere aktardık. Gelişmelerle yeniden birlikte oluncaya dek şimdilik hoşçakalın.